Evet, bodrum kat dairemizde bu şekilde sıvalarımız brüt betona kadar kazıma işlemi yapıldı. Gördüğümüz üzere zemindeki şapımızın temizliği yapılarak alttaki brüt radyal temel ulaşıldı. Burada yine gördüğümüz gibi yine aynı şekilde işlemlerimiz yapıldı. Diğer tarafta da poliüretan enjeksiyon uygulaması yapıldı. Hatta biz şöyle şu şekilde az önce yağmur yağdı. Yağmurdan kaynaklı soğuk bezlerden içeri aktif olarak sular girdi. Enjeksiyonu yaptık. Enjeksiyondan sonra gözlem altında kalacak. Sonrasında duvarımıza bir kez taze emniyetasyon uygulaması ve katkılı akıllı şap ile de buranın kapanışı yaparak müşterimize teslim etmiş olacağız. Evet, şu an çalışmalarımız devam ediyor.